İptal edilen 2022 KPSS'ye dair yeni iddialar ortaya atıldı. Devlet Denetleme Kurulu'nun bir cemaatin dershanesinin denemelerinde bazı soruların yer aldığını tespit ettiği öne sürüldü. Dershane öğrencisi 21 adayın tüm cevaplarının birebir aynı olduğu da iddialar arasında. Ayrıca KPSS soruları basıldığı sırada 8 görevlinin matbaaya sürekli girip çıktığı iddia ediliyor. İddiaların odağındaki yayın evi sahibi mağdur edildiklerini söyledi. Deneme kitapçığındaki 20 sorunun KPSS'de çıktığı ya da soruların yayın evine verildiği söyleminin doğru olmadığı kaydedildi. MHP lideri Bahçeli, iddia edilen 20 soruya da doğru cevap veren tüm adayların incelenmesini talep etti. Skandalı Cumhur İttifakı'nın üzerine yıkmaya çalışanların olduğunu savunan Bahçeli, bedelini ödeyecekler ifadesini kullandı. Deva lideri Babacan, iptal edilen KPSS sebebiyle adaylara tazminat ödenmesi gerektiğini ifade etti. İptal sonrası iktidara çağrı yapan İyi Parti lideri Akşener ise mülakat sisteminin kaldırılmasını istedi.